Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir lif yapacağız arkadaşlar. Bol bol sipariş alacağınız güzel bir life başlayacağız. Çift katlı çiçek lifi yapacağız arkadaşlar. Renklerimi bu şekilde ayarladım. Zeminimi her zaman beyaz kullanıyordum. Bu sefer arkadaşlar şöyle açık yavru ağzı diyebileceğimiz bir tonda bunu kullanacağım zemin olarak. Çiçeğimize de her ikisini de kullanacağım. Zaten bir önceki videomu izlediyseniz çiçek modelimiz o olacak arkadaşlar. Nar çiçeği ipim de böyle. Işıkta biraz daha açık çıkıyor rengi arkadaşlar. Bir ton daha koyu benim ipim. Şöyle bir de yeşil ipimi ayarladım. Bunun üçüyle yapacağız arkadaşlar. Tığım makasım yanımda. Tığım şöyle göstereyim, 5 numara arkadaşlar. Siz elinizin ayarına göre numarasını değiştirebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Daha fazla uzatmadan gelin başlayalım. Öncelikle açık renk ipimi aldım. Hemen bir ucunu alıyorum. Başlayacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bir tane sabitlemek için zincir çekeceğim. Ardından 7 tane zincir çekelim. 5, 6 ve 7. Şimdi 7 tane çektik. İlk zincirimiz, bakın şu sabitleme zinciri, şu ilk zincirimiz. İlk zincirimize batarak buraya sabitliyorum. Bakın böyle bir halka elde ettik arkadaşlar. Ardından batarak fıstığımı yapıyorum bir tane. Bir tane tekli fıstık yapıyorum. Ardından 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle netlesin kameram. Ardından buraya bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu halkamızın içerisine arkadaşlar bu şekilde tekli fıstıklarla dolduracağız. İkinciyi yaptık. Yine 3 zincir çekiyorum. Ardından tekrar yapacağım ve şu ipimi içinden yürütüyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Daha kolay oluyor. Bu şekilde bakın tekli fıstıklar yapacağız.
3 tane yaptık. Şimdi 6 taneye tamamlayalım arkadaşlar bu fıstık sayımızı. Daha sonra gelelim. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. İkinci sıramıza başlıyoruz. Burada bir tane tekli fıstık yapacağım. Kapattım. Ardından bir tane tepesine doluyorum. Kapatmadan bir tane bakın hemen dibine ikili fıstık yapıyoruz. Bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Önce tekli, daha sonra ikili fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bu şekilde bir üçgen elde ediyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Tığımı doladım. Burada fıstık tepesine batarak bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Ardından kapatıyorum. Bir tane tepesine bakın doladım. Bir tane de dibine. İkinci fıstığımı da yapıyorum. Ve böylece ikili fıstık yapıp kapatıyoruz. İşlemimiz böyle devam ediyor arkadaşlar bu sırada. Önce tekli fıstık, ardından ikili fıstık. Şimdi bu şekilde yapalım. Tüm sırayı tamamlayalım. İkinci sırada gelelim. Bu sıramızda tamamladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Burada her zamanki gibi bir tane tekli fıstıkla başlıyoruz. Kapattım. Daha sonra bir tane tepesine doluyorum. Bir tane dibine ve yine dolayıp bir sonrakine yaparak üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. Alt sırada bir tane tekli, bir tane de ikili fıstık yapmıştık. Burada bir tane tekli, bir tane üçlü fıstık, bir tane de ikili fıstık yapacağız. Şimdi üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Bakın bu şekilde göstereyim. Şimdi son olarak artırma işlemimizi yapalım. Yani ikili fıstığı bir tane tepeye doladım, bir tane de dibine.
Şöyle tutuyorum ve kapatıyorum. Ardından iki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi tüm sıramızı tamamlayalım. Üst sırada gelelim. İkinci sıramızda tamam arkadaşlar, bakın bitirdik. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Burada bir tekli fıstıkla başlıyorum yine. Bir tane tekli fıstık, ardından üçlü fıstık yapacağız. İkinci fıstığımızı yaptık. Üçüncüyü de yapıyoruz. Ve bakın bu şekilde bir tığımızda 3 fıstığımız var. Kapatalım. Şöyle göstereyim. Üçlü fıstığımızı yapmış olduk. Devam ediyorum. Bir tane tepesine doladım tığımı, bir tane dibine, tekrar doladım, bir tane de ucuna yapıyoruz fıstığımızı. Bu şekilde arkadaşlar üçlü fıstığımızı yine yaptık. Alt sırada bir tane yaptık. Bu üst sırada iki tane üçlü fıstık yaptık. Her bir sıra sayımız arttıkça buradaki üçlü fıstık sayımız da artacak. Şimdi burada yine köşeye geldik. Artırma işlemimizi, yani ikili fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle kapatalım ve iki tane zincirimizi çekelim. Bakın arkadaşlar bu şekilde olacak. Tüm sıralarımız böyle artarak ilerleyecek. Toplamda 8 sıraya kadar örelim artırarak daha sonra gelelim. 8 sıraya tamamladım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8. Bakın boyutumuz bu şekilde oldu. Şimdi üst kısımlara geçeceğiz arkadaşlar. Burada eksiltme yaparak başlayacağız. Öncelikle bir tane tepesine yaptım fıstığımı, kapatmıyorum, doladım. Bir tane karşıya yapıyorum. İki tane fıstığımızı yapıp bu şekilde kapatıyoruz ve eksiltme işlemimizi yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ikili fıstık yaptık. Ardından üçlü fıstıklarımıza devam ediyoruz.
İkinciyi yaptık. Üçüncü fıstığımızı da yapalım. Şöyle kapatalım. Ve bakın arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk. Önce ikili fıstık yaptık. Ardından üçlü fıstık yaptık. Şimdi burada üçlü fıstık yapalım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra sıra sonundan sonra nasıl ilerleyeceğimizi size göstereceğim arkadaşlar. Oraya kadar gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada eksiltmemizi yaptıktan sonra 2, 4, 6, 7 tane üçlü fıstık yaptık. Yani alt sırada 8'di, bu sırada 8'e düştü. Burada arkadaşlar ikili fıstık yapıp artırmıyoruz. Ters çevirip bir üst sıraya geçiyorum. Burada yine diğerinin başlangıcındaki gibi bir tane buraya doladım ipimi, karşıya da bir tane tek ikili fıstık yaparak birleştireceğiz. Eksiltmelerimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yaptık ikili fıstığımızı, ardından üçlü fıstık ile devam edeceğiz. Yöntemimiz bu şekilde. Evet, üçlü fıstığımızı da yaptık, kapattık. Şimdi arkadaşlar eksiltmelerimizi yaparak böyle eksilterek gideceğiz. Toplamda en tepede 4 tane fıstık görünceye kadar, yani 1, 2, 3, 4 tane fıstık görünceye kadar eksiltmeye devam edelim. Daha sonra gelelim. Dediğim kısma kadar tamamladım arkadaşlar. Bakın tepede 4 tane fıstık kaldı. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane eksilterek ördük arkadaşlar. Şimdi bu parçamızı tamamladık. Şöyle bir göstereyim. Bu şekilde oldu. Diğer kalan 5 parçamızı da aynı şekilde eksilterek tamamlayalım. Tepelerine 4'er tane böyle fıstık kalsın. Daha sonra gelelim. Kenarlarını bakın tamamladık arkadaşlar. Böyle büyükçe bir zeminimiz oldu. Şimdi kenar oyasına başlayacağız. Onun için koyu renk ipimi aldım. Hemen ucunda alarak başlıyorum.
Öncelikle bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Ardından şöyle alalım lifimizi. Bakın şu orta kısmından başlayacağız arkadaşlar. Buraya sabitliyorum. Ardından bir tane buraya, tığımı doladım. Bir tane karşıya, ikili fıstık yaptım. Şimdi bu ikili fıstıklarımızı kapatıyoruz. Ardından 1, 2, 3 tane zincir çekip tepesine batıyorum. Daha sonra tekrar 3 zincir çekip aynı işlemi tekrarlıyorum. Tekrar 3 zincir çekip dibine batıyorum. Daha sonra 3 tane zincirimizi çekip karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Burada tekli fıstık yapacağız. Orası köşe olduğu için 2 tane fıstığı birledik arkadaşlar. Büzüşmesin, düzgün dursun diye. 3 tane zincirimi çekiyorum. Tepesine batıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tepesine batıyorum. Yine 3 tane zinciri çekip tepesine batıyoruz. Ardından 3 tane zincirimle devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, burada köşeyi 2 tane yaptık. Buralar tekli ilerleyecek. Şu köşeye geldiğimizde birlikte devam edelim. Köşeye geldim arkadaşlar. Şimdi burada karşıya geçiyorum. Bakın. Burada bir tane fıstık yapıyorum tekli. Kapattım. Dibine indiriyorum. Bu şekilde işlemimizi 3 kere yapıyoruz. Bu tepeciyi bitirdik. 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Böylece köşelerde ikişer tane fıstık yapıyoruz.
İkinciyi yaptık. Zincirimizi çekiyoruz. Üçüncüyü yaptık. Ardından 3 tane zincir çekip karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin mantığı bu şekilde ilerliyor. Bu köşelerde ikişer tane yapacağız. Burada iki fıstığı birleyip yapacağız. Bu köşelerde ise iki fıstıkları ayrı ayrı yapacağız. Bakın bir bu köşede, bir de bu köşede. Diğer geriye kalan kısımlar aynı şekilde tekli olacak. Böylece devam ettirelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar gelelim. Daha sonra devam edeceğiz. Kenar oyasını bitirdik arkadaşlar. Bakın şöyle biraz büyük olduğu için kadraja sığmıyor. Çevirerek göstermek istiyorum size. Bakın rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Zeminimizi beyaz değil farklı renklenedik. Çok hoş oldu. Şimdi şöyle çiçeklerim mevcut. Ben zaten bu çiçeğimin yapılışını bir önceki videomda yayınladım arkadaşlar. Siz de oradan bakarak ulaşabilirsiniz. Toplamda 7 tane çiçeğim var. Bir ortası için 6 tane de yapraklarımız için var. Bu çiçeklerimi buraya kullanacağım. Şu şekilde kullanacağım. Şimdi öncelikle bunları bir kenara alıyorum. Bu çiçeklerimizin yeşil yapraklarını yapacağız şimdi sizlerle arkadaşlar. Onun için de şöyle bir yeşil ipliğim var. Siz de istediğiniz tonda bir yeşil kullanabilirsiniz. Ördüğüm parçayı kenara aldım. Şimdi sizinle yaprağını yapacağız. Hemen aldım elime tığımı. Bir tane önce sabitlemek için zincir çekerek başlıyoruz. Ardından 14 tane zincir çekelim arkadaşlar. 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane zincir çektim. Bakın ilk çektiğim şurası değil. Önündekine batarak bir tane sık iğne yaptım. Tığımı doluyorum. Önündekine bakın batıp çıkardım. Tek seferde çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi yine doladım. Önündekine batıyorum. Çıkardım. 1, 2 kere de çektim arkadaşlar. Şimdi iki kere doluyorum. Önündekine battım.
Çıkardım. Bakın 1, 2 ve 3. Burayı da 3 kere de çıkardım. Yine aynı şekilde 2 kere doluyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. Bu işlemimizi 7 kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Üçüncüyü yapıyoruz. Üçüncüyü yaptım. Tekrar yapalım burayı. Dördüncüyü yapıyorum. 3 kere çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın sayalım. Göstereyim. 1, şöyle net 1, 2, 3. Ondan sonra 2, 4, 6 tane yapmışız. 2 kere dolayıp bir tane daha yapıyoruz ve 7'ye tamamlıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Bakın burada da 3 tane zincirimiz kaldı. Aynı ilk başlangıçtakinin tersini yapıyoruz. Bir kere doladım. Bakın 1, 2 kere de çektim. Bir kere doluyorum. Battım ve hepsini bir çektim. Sonuncuya da sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde yaprağımızın bir kısmı tamamlandı arkadaşlar. Daha sonra burada 20 tane zincir çekeceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Çok sertçe çekmedim arkadaşlar zincirlerimi. Hafifçe, çok hafifçe bol çektim. Şimdi buradan önündekine yine batarak sık iğne yapıyorum. Bu şekilde önündekine yine batıyorum ve yine sık iğne yapıyorum. Bu 20 tane zincirimizi sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar bu şekilde. Sıra sonuna kadar Sık iğne yapacağız. Bakın göstereyim bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Daha sonra gelelim. Şuraya kadar geldim. Bakın göstereyim arkadaşlar. Tüm zincirlerimizi tamamladık. Burada geçişimizi bakın şuradaki son zincirimize batarak kaydırıp yapıyoruz. Ardından 14 tane zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi burada yaptığımız yaprağı bu kısmı da yapıyoruz arkadaşlar. Önce ne yapmıştık? Bir sık iğne. Ardından bir kere üçünü bir çekme. Ardından şöyle ikili trabzan. Bakın yaptık. Şimdi iki kere doladım. Yine önündekine batıyorum. 3 kere de çekiyorum. Bu işlemi 7 kere yapacağız arkadaşlar. Sayalım bir arkadaşlar kaç tane yapmışız. Bakın 1, 2, 3. Şuraya kadar 3 sayılıyor arkadaşlar. 2, 4, 6 tane yapmışız. Bakın pardon 5 tane yapmışız. 5 zincirimiz var. 6 ve 7. Şimdi bakın burada da 3 tane zincirimiz kaldı. 7 tane yaptıktan sonra trabzanlarımızı geriye 3 zincir kalacak. Bunu da yaptığımız işlemin tersini yaparak bitireceğiz. Önce ikili trabzan, sonra yalancı trabzan ve daha sonra sık iğne. Bu şekilde yaparak tamamlıyoruz. Burada da arkadaşlar yine şu kısma, bakın şu boşluğa sabitleyeceğim.
Şöyle kaydırıp bir tane zincirimi çekiyorum. İpimi kesim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar son yaptığımıza. Bakın şöyle yapraklarımız hazır. Bu da çiçeğimizin sapı olacak arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız işlemden 5 tane daha yapalım. Toplamda 6 tane elde edelim. Daha sonra gelelim. Yapraklarımızı tamamladık. Şimdi arkadaşlar son olarak birleştirme kısmındayız. Bunun için şöyle bir kenara alalım bunları. Ben önce size bir yerleşimini göstereyim. Daha sonra dikme işlemini ayrı yapalım. Videoda gerçekten zor oluyor arkadaşlar dikerken. O yüzden video dışında dikip geleceğim. Önce size bir nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim. Önce bir tane ortaya bırakıyorum. Daha sonra dördüncü sıramızın tam ortasına bunu yerleştiriyoruz. Şöyle göstereyim daha çok. Bakın çeviriyorum. Şurada dördüncü sıramız. Bakın 1, 2, 3, dördüncü sıramız. Onun tam ortasına bunu yerleştiriyorum. Çubuğumu da uzatıyorum ve çiçeğimi tam bu şekilde yerleştiriyorum. Bunu da şöyle arkadaşlar yukarıya doğru dikeceğiz. Bakın şöyle. Şuraya tekabül edecek. Bu şekilde dikeceğiz. Şöyle bakın görünümü bu şekilde olacak. Göstereyim. Böyle olacak arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağız. Bunların hepsini bir birleştirelim. Son olarak gelelim. Çiçeklerimizi de yapraklarımızı da diktik arkadaşlar. Böylece modelimizi bitirmiş olduk. Bakın şöyle bir de yakından göstereyim sizlere. Arkadaşlar ben çok beğendim. Hem gösterişli hem de çok güzel bir lif oldu. Çeyizinize rahatlıkla koyabileceğiniz, hediye edebileceğiniz çok güzel bir lif yaptık. İsterseniz siz bu ortasına inci de dikebilirsiniz. Ben bu şekilde bırakmayı tercih ettim. Aklınızda bulunsun. Böyle de yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Daha fazla uzatmadan bitişe geçelim. Arkadaşlar bir de son olarak istediğiniz model tasarım varsa Instagram üzerinden bana DM olarak atarsanız onlar da örmeye çalışırım. Bu şekilde bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.